Ben bin dokuz yüz otuz yılında Erzincan'da doğdum. Erzincan'ın Eskişehir dediğimiz ve dokuz yüz otuz dokuz zelzelesinde yıkılmış olan, bugün yeri arazi ve de devlet tarafından ormanlık tarzında böyle tanzim edilen bir yer. Terzi Baba mezarlığı civarında, ona yakın bir yer. <clears throat> İşte yedi yaşımda ilkokulu Erzincan'da okumaya başladım. Fakat üçüncü sınıftayken dokuz yüz otuz dokuz zelzelesi oldu. Evimiz yıkıldı. Ee, yıl başına üç gün kala otuz dokuz zelzelesi vuku buldu. Evimiz yıkıldı. Bütün aile efradı olarak e, yıkıntı altında kaldık. Sabaha kadar da böyle çıkarma çalışmaları olduğu halde ancak çıkarılabildik. Fakat çıkarıldığım an e, hatırlayamıyorum. Çünkü baygınlık herhalde geçirmişim. Çok sıkıntılı bir durum içerisindeydim. Ee, ve az çok kendimi bildiğim o yıkıntının altında olduğum e, dakikalar içerisinde e, bağırıyorum. Tabii çocuğum, dokuz yaşındayım. E, abim de yanımda, annem babam da yanımda. Hep bir odada yatıyoruz kış olduğu için. E, abim bana diyor, Rafet bağırma diyor, öyle Allah de. O da sıkıntı içinde, hatta böyle iki kaşının arasına da bir çivi rastlamış. Herhalde onun da sıkıntısı var ki birkaç sene onun yarasını çekti, o çivi yarasını. Ve oradan çıkarıldık. İşte Erzincan bütün e, Garbi Anadolu'ya, Orta Anadolu'ya, e, Doğu Ana, şeye, Güney Anadolu'ya e, sevk ediliyor. Bütün Erzincanlı çadırlarda büyük sıkıntılar içerisinde. Biz de Sivas'a gittik. Sivas'tan evli bir amcam var. Daha evvelki yıllarda Sivas'ta çalışıyorlardı. Oraya gittik. Orada bize oranın zenginlerinden çitiller var. Onlar bir ev tahsis ettiler. Onların evlerinde kaldık ve üçüncü sınıfı orada bitirdim. Baharın okullar tatil olunca tekrar Erzincan'a döndük. Fakat Konya'ya kararlaştırdı babalarımız. Konya'ya gittik. Konya'yı da dördüncü sınıfı da Konya'da okudum. Aynı zamanda bir senede okula gitmeden Hafız Okulu'nda ve bir Kur'an hocasında Kur'an dersi almaya başladık. O yıllar hakikaten yani İslamiyet'in çok baskı gördüğü, Çok çok böyle çalışmaların, İslami çalışmaların, hatta elif cüzü okuma tarzındaki çalışmaların dahi yasak edildiği yıllar. Biz elif cüzünü alır, hocaya giderdik. Biraz hocanın bulunduğu mahalle bize uzak. Abimle beraber koynumuza saklarız, gideriz. Hoca kapıdan bizi kabul ederken etrafına çok iyi bir şekilde bir şey eder, bakış atar. Kimse var mı yok mu? Jandarma, polis. O zaman jandarma da herhalde şehirlerde vazife görüyordu zannediyorum. Ve sonradan bizi içeri alır, dip bir odada okutur. Çıkarken bile etrafını iyice bir kollaştırır. Kimse yoksa çabuk hemen köşeyi dönün, buradan evinize doğru gidin der ve o şekilde bir elif cüzü okuma şeyimiz oldu. Onun bir tek bir hafız okulu vardı. Bir hafız okulu müdürü, iki tane de hocası vardı. Fotörlü bir müdür. Onun okulunda bir müddette şey Kur'an okuduk ve tekrar iki sene Konya'da kaldıktan sonra Erzincan'a geldik. Beşinci sınıfı, ortaokulu burada okudum. Ortaokuldan sonra okuma imkanı bulamadım. İstanbul'a gitmem lazım. Liseyi okumak için dahi o yıllarda kırk sekiz Erzincan'da lise yok. E, Fakat gitme imkanı bulamadık. Babamla beraber bakkaliyemiz vardı. Orada e, beraber çalıştık ve dokuz yüz elli beş elli altı yıllarında e, bir dükkan komşum, genç bir arkadaş var. E, dindar bir ailenin çocuğu. Ben de kitapçıdan devamlı böyle dini kitaplar, tasavvufi kitaplar ve o gün e, yayınlanan, neşredilen Hak Yolu diye e, bir iki yapraklık bir gazete var, dini bir gazete. Onlara devam ediyorum, onlara alıyorum. Sen böyle dini kitaplara çok meraklısın. Bir de Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri var, onun eserleri var. Onlardan da sana temin etsek de onlardan da okusan falan dedi. Ve hakikaten o söz üzerine ben hemen olur dedim. Çok iyi olur dedim. Ee, öğrenirim o zatı da kim olduğunu. Daha ilk olarak duyuyorum ismini. İşte babamlar okuyorlar. Ee, kış gecelerinde münavebeli bir şekilde evlerde böyle toplantı oluyor. Ee, hacılar, hocalar hep bir araya geliyorlar. O eserleri okuyorlar.
Sen de bir e, bunlara bir e, şey et, göz at falan tarzındaki tavsiyesiyle eserleri aramaya başladık. Ve bir zat var, Osman Tavşanoğlu rahmetli e, oldu. E, o zatı bulursan o sana temin eder falan denildi ve onu köyümüzün bitişiğinde, annemlerin e, köyünün bitişiğinde bir köyde oturuyor. Gittik onu bulduk. Bize bir kitap verdi. E, fakat kapağı yoktu kitabın. İsmi ne olduğunu bilmiyorum. Basit bir cilt geçirilmiş. Daktiloyla yazılmış, teksir edilmiş. E, onu okumaya başladım. Pek de anlayamıyordum ama elimden de bırakmak istemiyordum. E, onu öyle devam ederken e, çok çok gönlümde, böyle kalbimde Bediüzzaman Said Nursi muhabbeti e, fevkalade bir şekilde doğdu. Artık okuduğum diğer e, kitapları, tasavvufi bazı neşriyatı e, biraz daha takipte yavaşladım ve Risale-i Nur'ları temin ederek okuma gayretleri içerisine girdim. E, Erzincan'da çalışmanın o kadar güç olduğuna dair o yıllarda hiçbir şey görmedim. Sonraki yıllarda e, geriye doğru baktığım zaman hakikaten çok serbest çalışıyormuşum. Herhangi bir menfi e, bir durum yok, bir aleyhtarlık yok Risale-i Nur'a karşı, Hazreti Üstad'a karşı. Fakat dokuz yüz elli sekizde e, gazetelerde büyük bir yaygara koparıldı. Nurcular ortaya çıktı, Nurcular ayaklandı, Nurcular harekete geçtiler falan tarzında büyük manşetler, bugün atılan, terör için atılan o manşetler o gün Nurcular, Nurculuk için atılmaya başlamıştı. Onlar beni biraz ürkütmüştü, biraz korkmuştum. İşte Sungur abiler, Zübeyir abiler, Mehmet Birinci, Fırıncı abiler, Kalgay Ural diye Erzincanlı <clears throat> olan bir zatın böyle kardeşi falan. Bunlar hep tanıdığım isimler, duyduğum isimler. Bunların hepsi tevkif edildiği o günü takip eden gazetelerde yazılıyordu falan. Ve böylece bir Ankara davası ortaya çıktı. Bekir abi bu suretle Tahsin Tola abimiz şeyiyle, vesi vasıtasıyla o davaya vekil olarak çağrıldı. O, o davayı üzerine aldı, kabul etti. Bu suretle de nurları okuma böyle şerefine de nail olmuş oldu kendi ifadesiyle.
Bu suretle ben biraz daha nurların biraz daha sırlı tarafını, perde altındaki fakat hakikat olan böyle yüzünü görmeye başladım ve daha çok böyle gayret içine girmiştim. Ben elli sekiz elli dokuz yıllarında bakkaliyeden biraz uzak durmaya, kendi mesleğim yönünde tabelacılık yapmak için bir dükkan açmıştım. O dükkanda Risale-i Nur'dan aldığım bazı pasajlar, bazı güzel cümleler, ayet ve hadis mealleri şeklindeki levhalarla dükkanımı süslüyordum. Tabii bu çok bizim muhitin görmediği bir e, tarzdı, bir görünüştü. Birçoklarının e, garibine gidiyordu. Birçokları memnun oluyordu. Fakat bazıları da bu yüzden böyle e, şikayet ediyorlardı veyahut gelip münakaşa ediyorlardı. E, Ama ben de bu, bu tarzda bir çalışmadan, böyle bir mücadeleden hoşlanıyordum. Hoşuma gidiyordu. E, dükkanın bir nevi böyle gençlerin, Risan şeye, İslamiyet'e temayüllü olan kimselerin, Müslüman zatların e, ziyaretgahı durumuna geldi. E, Onların gelip gitmesi için, gidip gelip oturabilmeleri, konuşabilmemiz için de bazı şeyler hazırladım, imkanlar hazırladım oturabilmeleri bakımından. Böylece fevkalade bir hoş bir manzara ortaya çıktı ve Erzincan'da bir İslami çalışma, bir İslami atmosfer böyle. Bu sırada Hekimoğlu İsmail Ömer Okçu ismindeki zatla tanıştım. Kendisi de Erzincanlı, Erzurum'da vazife yapıyordu. Cumartesi pazar günleri Erzincan'a geliyordu. Böyle gençlerden bir ekip teşekkül etti. Pazar günleri e, oturalım, bazı kitaplar e, okuyup hazırlanıp e, gelip birbirimize anlatalım, nakledelim şeklindeki görüşlerle böyle güzel bir çalışma da e, başlatılmış oldu. Onu da e, pazarları herkes çalışmış olduğu dersi e, gelen arkadaşlara anlatmak suretiyle güzel e, bazı değerlendirmeler böyle yapmaya başladık. Ömer Okçu'nun e, ki işte Hekimoğlu ismiyle maruf e, zatın, kardeşimizin hakikaten Erzincan'daki bu İslami atmosferin doğmasına, bu daha hareketli, daha güzel böyle çalışmaların meydana gelmesine çok büyük yardımı e, oldu.
Erzincan'a yakın yerde vazife yaptığı için sık sık gelebiliyordu. Daha evvelde çalış, çalışmaları çok büyük çapta olmuş, kitaplarını, kütüphanesini bana göstermişti. Hakikaten büyük çapta kitap okumuştu o yıllara kadar. Ben daha yeni başlamış bir kimseydim. Onun da büyük yardımlarını, desteklerini gördüm. Hikmet isminde ve Ömer Okçu'ya esas bu eserleri tanıtan bir kardeşimiz, Allah rahmet etsin, vefat etti. O kardeşimizin de büyük desteklerini gördük ve dokuz yüz işte altmış yıllarına gelinmişti. Ankara'daki Sungur abiler, Sait Özdemir abi işte olmak üzere Türkiye satındaki nur talebelerini kendi milletvekillerine Risale-i Nur'ları anlatmak için Ankara'ya davet edilmiştik. Buradan Mehmet Küçük Ağa isminde rahmetli bir kardeşimiz, abimiz durumunda olan bir zatla beraber Ankara'ya gittik. Ankara'da Ulus Meydanı'nda Murat Lokantası vardı. Hemen heykellerin karşısında. Onun üstündeki daire kiralanmış ve dershane durumuna getirilmişti. Orada bütün Türkiye'den gelen e, nur talebeleri e, bir akşam toplantısında <clears throat> e, durumu bize izah ettiler. Milletvekillerini göreceğiz. Hangi vilayetten bakan varsa onlara kadar gidilecek. E, ve Risale-i Nur'un e, Hazreti Üstadımızın gayesi, e, Risale-i Nur'un mahiyeti, Nur talebelerinin e, çalışma tarzı ve maksatları izah edilecek, anlatılacak denildi. Fakat bu arada e, Bediüzzaman Üstadımız da Ankara'ya davet edilmesi lazım şeklinde bir görüş geldi e, ve kabul gördü. E, Bir heyetin gidip e, Hazreti Üstad'ı Ankara'ya davet etmesi lazım şeklinde düşünüldü e, ve <clears throat> kura çekildi. İşte kurada çıkan bir kardeşimiz benim o heyete dahil olmamı arzu etti. Ben de bu suretle böyle Hazreti Üstad'la görüşme vesilesi bulmuş oldum. Ve sabah erken saatlerde dershanenin koltukları henüz yapılmamış bir minibüsü var. O minibüsle üç kardeşimiz, bir de şoför olan Çorumlu bir kardeşimiz, üçümüz beraber hareket ettik.